Orkide Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik. Bugün sizlere yine Türkiye'nin en değerli seslerinden ve tabii ki benim için çok özel bir dostum var ve ondan hiç vazgeçemiyoruz. Aslında hiçbirimiz vazgeçemiyoruz. Bugün nereye gidersiniz gidin, Emel Müftüoğlu dediğiniz zaman akan sular duruyor. Hem çok güzel bir anne hem de aynı zamanda bizlerin böyle en değerli parçaları bize hissettiren kadın diyorum ben senin için aslında Emel. Çok hem ben çok seviyorum seni.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Seni anlatmamak mümkün mü?
<laughs> Çok sağ ol ama senden dinlemek bayağı güzel oluyor.
Yani.
Biraz önce Elif'in de dediği gibi e, buraya gelmeden önce e, bir arkadaşımızla ilgili konuşuyordu Özlem.
Evet. Hı hı.
E, o da aynı şeyleri söyledi. Senden dinleyince gerçekten güzel oluyor.
Evet, o zaman ben hep anlatayım bence, değil mi?
<laughs> İyi hissediyor insan kendini. Çok teşekkürler. Çok sağ ol Özlemciğim.
Teşekkür ederim. Öncelikle mutfağımıza şeref verdin, onur verdin.
Çok teşekkür ederim.
Biz seni burada ağırladığımız için çok mutluyuz ve senin de her şeyden önemlisi sen çok güzel de yemek yapan bir annesin aynı zamanda. Bunu biliyorum, meraklısın.
E, meraklıyım. E, yani şimdi bu konuda tevazu göstermeyeceğim. E, kötü yemek yapmam.
Evet.
Güzel yaparım. Çünkü e, çok düşkünüm yemeğe.
Evet.
E, ve yemeğe düşkün olmama rağmen de öyle her bulduğumu yiyenlerden de değilim.
Evet.
Yani lezzeti sever.
Lezzeti arayan birisin.
Evet, ararım.
Aynen.
Yani aç kalırım. E, üç gün aç kalırım ama beklerim yani. O doğru bir şey yiyene kadar beklerim.
Evet, aslına bakarsan bence sen hep şöyle hissediyorsun. Ben bunu hep farkındayım. Ee, gerçekten doğruyu yemek istiyorsun.
Evet.
Lezzetli yemek istiyorsun.
Evet.
Bir de beş duyunla yiyorsun aslında. Hem çünkü dikkat ediyorum senin kendi kişiliğine de baktığım zaman mutlaka izleyicilerimiz de bunu biliyorlar. Hem tarzın olarak, hem giyimin, hem saçın, başın, e, her yönden sahneye çıkarken de hep bunu hissediyorum ve görüyorum. Aynı şeyi mutfakta da uyguladığını düşünüyorum. Bu senin aslında bir nevi kaliteni gösteriyor bence Emel.
Teşekkürler. Ne güzel şeyler söylüyorsun.
Öyle görüyorum. Evet, o saçların hiçbir zaman değişmeyecek.
Ay, saçlarım değişmeyecek. O konuda sürekli böyle şey, e, özellikle sosyal medyada e, sürekli mesajlar alıyorum işte. Ya o artık hadi yani bir şey yap. Ne yapayım ben zamanında her rengi denedim. Siz mavi yeşili bilmezken ben benim saçlarım mavi, yeşil, mor.
Evet.
Her rengi denedim. Olmuyor, olmuyor. Yani dediğim gibi denemediğim hiçbir şey kalmadı. Şekil olarak da, model olarak da, renk olarak da hiç, hele yurt dışına çıktığım zaman en büyük merakım işte orada en iyi kuaför kimdir?
Hı.
Amerika'ya mı gittim? İşte zencilerin bilmem çok değişik enteresan kuaförleri varmış.
Hı.
Ona kadar bulup e, buraya kaç yılında ya doksan yılında yarım tıraşla, yani burası sıfıra kazınmış döndüğümü biliyorum ben.
Evet. Evet.
Artık saçla uğraşmıyorum. Demek ki normale döndüm.
Artık yemeğe ver kendini Emel.
<laughs> Artık kendimi yemeğe verdim.
Bak mutfağa ver.
Hele bu pandemi süresinde gerçekten mutfaktan hiç Hiç çıkmadım yani.
Evet. Aman çok güzel bir şey. O yüzden ben de seni ağırlamak istedim ki bunu biliyorum çıkmadığını.
Keyifle, keyifle.
Ve bugün öyle bir lezzet hazırlayacağım ki size Orkide Lezzet Mutfağı'nda e, Emel'in pek sevmediği ama ben iddia ediyorum. Bu lezzeti hazırladıktan sonra Emel çok seveceksin. Ciğer yapacağım senin için.
Ciğer. Ha bak şimdi şöyle söyleyeyim.
Evet.
Benim sevmediğim bir şey yok.
Tamam.
Ee, önceliklerim var diyelim.
Hı hı.
Mesela öncelikli olarak sorduğun zaman ciğer tercih eder misin?
Evet.
Çok etmem. Ama Edirne'den geçerken uğramadan da gitmem. Oradaki ciğercilere.
Bu önemli. Evet.
Evet, uğramadan geçmem yani.
Evet. O lezzeti yemeden gelmem diyorsun.
A- Aynen. Eğer güzel yapıldığı zaman hiç atlamam.
Katılıyorum sana. Katılıyorum. Ben de bugün sana tam da o güzel şehrimiz Edirne'mizin tava ciğerinden hazırlayacağım.
Vay.
Şimdi önceden ne yaptık? Şöyle ciğerlerimizi hazırladık.
Ciğerimizi hazırladık.
Minik minik ince ince doğrandı ciğerler.
Tamam.
Sizler evinizde gerçek bir Edirne tava ciğeri dana ciğerden olur. Edirne'de de hep bunu özellikle belirtirler. Ama sizler dediğim gibi dana ciğeri bulamazsanız kuzu ciğeri de kullanabilirsiniz. O zaman tava ciğeri dersiniz. Edirne tava ciğeri demezsiniz. Ama gerçek Edirne tava ciğeri dana ciğerinden olur.
Tamam. Gerçek bir dana, dana ciğeri olacak. Okey.
Bu önemli bir detay. Diğer taraftan iyi ciğer yapmanın en önemli püf noktasına gelince de işte orada maharette elleriniz. Yani nerede biliyor musunuz? Bir, çok iyi kızdırılmış bir ayçiçek yağınız olmalı. Ben ne yaptım? Şöyle tenceremin içerisine koydum. Emel'cim ayçiçek yağımı ve gördüğün gibi bol ayçiçek yağı kullanacaksınız.
Tamam.
Çünkü iyi bir tava ciğer pişmesi derin yağda olur. Ciğerinizin iyi pişmesi için de o yağınızın çok iyi kızması lazım. Bir de unlama işlemi var. Unlama işlemini şimdi ben ne yapacağım? Emel'e eldivenleri giydirdim. Emel dedim bana yardım edersin artık mutfakta bana destek olmazsan olmaz dedim.
Tamam.
O yüzden Emel'cim de kırmadı beni.
Ay çok da severim valla, seve seve.
Şimdi önce unumuzu şöyle eleyerek kullandığınız un önemli.
Unumuzu eleyip eleğimizi asacağız.
Evet.
Tamam.
<laughs> Şöyle hemen unumu koyuyorum.
Bayağı bolca koyuyoruz. Tamam.
Bolca koyuyorum ama daha sonra onları böyle evet şöyle dağıtabilirsin elinle. Şimdi ben ciğerlerimi şöyle koyacağım. Emel'cim senden ricam ne biliyor musun?
Hı hı.
Tek tek o ciğerleri böyle <laughs> onu yapmayayım mı diyorsun?
Ya bu pis işleri bana yaptırma. <laughs> Yok yok, şaka söylüyorum canım.
Ben mi yapayım? Tamam peki hadi yap.
Hadi söyle.
Yap, yaparsın sen bilirsin.
Una buluyoruz.
Evet, una buluyoruz.
Tamam.
Şimdi bularken burada da en önemli detaylardan bir tanesi şu. Özellikle böyle sevgili Emel'in de yaptığı gibi güzel bir şekilde böyle bulacaksınız.
Tek tek bulacağız.
Tek tek bulacaksınız. Ama o ciğerin kokusunu sevmeyenler için bir püf noktası. O da evet o sen değil mi?
Ben işte o. Ben.
Birçok kişi de zaten ciğeri bu nedenle yemiyor Emel.
Ay o nedenle yemiyorum.
Ciğeri akan suyun altında çok uzun yıkamanızı tavsiye ediyorum.
Ha.
Edirne tava ciğeri zaten çok uzun yıkanır.
Çok uzun yıkanır ne zamana kadar biliyor musunuz? O kanı görmeyeceksiniz. Hafif böyle morlaşmaya başlar böyle ciğer. Hatta böyle kahverengileşmeye başlar Emel. O ana kadar yıkamak lazım. Onu o ana kadar yıkarsanız şayet o ciğer emin ol hiç kokmayacak. Ben o işlemi yaptırdım programa başlamadan önce.
Tamam.
O yüzden rahatlıkla bak göreceksin. Şimdi hiçbir şekilde o kokuyu duymayacaksın.
O kokuyu duymayacağız.
Bir de diğer bir püf noktada dediğim gibi derin yağda kızartmaktan geçiyor. Bu arada biz ciğeri yaparken bugün Edirne tava ciğerini yapıyoruz ama ben onu farklı bir konseptle sizin karşınıza çıkaracağım. Hem orkide ayçiçek yağı kullanıyorum hem de bitiminde, finalde bu ciğerin üzerine işte benim en sevdiğim natürel sızma zeytinyağı orkide kullanacağım. Bu da bunun taçlandırıcısı olacak aslında Emel.
Hmm. Tamam.
Göreceksin ve üzerine de güzel böyle baharatlardan bir konsept yapacağım size.
Okey.
Şimdi ciğeri evet için evet kesinlikle yaptım her zaman gibi.
Ben işimi başarıyla yaptım.
Şimdi bir yağın kızdığını nereden anlarız? Bu da önemli bir püf nokta. Eğer yağınız böyle dalga dalga damarlanmaya başladıysa ki bak şu an Emel görüyor musun? Artık damarlanmaya başladı. Bu yağ ne demek oluyor? Bana artık yavaş yavaş ver. Ne vermek istiyorsan gönder diyor.
Gönder diyor.
İşte şimdi o kısımdayız. Şöyle ciğer fazla kızartılmaz. Ciğerin işi iki üç dakikadır. iki üç dakika sonra hemen ciğeri almanız lazım. Aksi takdirde ciğeriniz yanar. Atarken de hızlı olup şöyle,
Ama benim ciğerim yanar.
ay ya bu sabah gelirken çekime Emel senin Hovarda şarkın çaldı.
<laughs>
Nasıl bir parçadır öyle ve hala çalıyor, hala dillerimizde.
Ya evet, hala çalıyor. Ee, Gerçekten ben de çok mutluyum bundan dolayı. Yani yeni neslin de şarkıyı çalıp söylemeleri beni çok gururlandırıyor.
Şimdi ciğer böyle çok az pişecek. Aksi takdirde sertleşir, o suyunu kaybeder.
Hmm.
Bak şimdi bu büyük parça yaptım bilerek ilk başta gördüğünüz gibi ilk olan attığım parça bu işte ben oldum diyor.
Tamam.
Fazla pişirmiyoruz, tamam mı? Bir ikincisi, ben üzerine tekrardan yağ dökeceğim.
Tamam.
Evet, eğer arzu ederseniz siz bunu iyi bir kevgirle bu şekilde süzerek koymanızı tavsiye ediyorum. Havlu kağıdının üzerine koyup yağını çeksin diye yapabilirsiniz.
Yağını çeksin diye. Tamam. Patates kızartması hesabı.
Aynen. Bu da tamamen tercih.
Tamam.
Şimdi buradan ben bunları topladıkça hemen sen atmaya devam ediyorsun.
Devam ediyorum, evet. Sen onu da topla da karışmasın.
Evet. Şöyle hemen onu da alıyorum. Böyle iyice süzdük.
Yeterli bu kadar pişmesi diyorsun değil mi?
Tabii tabii. Çok kısa bir süreçte bu kadar pişmesi yeterli.
Yani
Dediğim gibi püf noktası aslında
zaten bu kadar kısa sürede pişmese Edirne'de şey yetiştiremezler. O halde bile kuyruk var.
kesinlikle öyle.
Değil mi?
Evet, o halde bile kuyruk var. Şimdi bir de UNESCO'ya gidiyoruz.
Kuyruk var o halde bile. Nasıl?
Edirne tava ciğerimiz dünya tanıyacak artık. Düşün yani ne kadar önemli bir şey.
Aa,
O yüzden bu da ben de o çalışmaların içinden olan biriyim.
içinde ay şahane.
Bu da güzel bir şey oldu aslında. O yüzden benim için tava ciğeri çok değerli.
Bence de çok güzel olmuş.
Şimdi onun üzerine de çalışmalar yapıyorum. Emel, evet lütfen yavaş yavaş.
Bunları da atıyorum ki bitsin. Hı.
Bu arada şeyi de öğrenmek istiyorum senden.
Her şeyi öğrenebilirsin benden.
Kaç öğreneyim mi? Tamam. Peki. Allah'tan yemek programı yapıyorum. Allah'tan yani. Yoksa her şeyi sorardın sana Emel'ciğim. Peki şunu soracağım sana. Hayatın müzikalitesine baktığın zaman bir müzikalite senin için ne anlam ifade ediyor? Ee, ne gibi bir tüyo verebilirsin bize müzikaliteyle ilgili?
Yani müzikalite deyince insanlar böyle çok müzikle alakalı bir şeymiş gibi hissediyorlar. Yani müzikalite genel olarak bir ahenk ve uyumdur yani açılımı budur.
Evet.
Ahenk, uyum. Ee, bunun içinde yani benim te- temel böyle belli e, şeylerim vardır. Felsefe yani hayat felsefelerim vardır. Mesela geçmişle hiç yaşamam. Ee, şöyle olduydu, böyle olduydularım hiç yoktur benim. Zaten insanlar iki şekilde yaratılıyor. Biri doğuştan mutsuz olanlar, biri doğuştan mutlu olanlar.
Biz şükürler olsun mutlu insanlarız.
Şükürler olsun.
Şükür.
Aynen öyle. Doğuştan mutlu olanlar grubunda olduğumuz için de ayrı şükrediyoruz.
Ellerine sağlık Emel'cim. Bu kısmı bitti ama daha, daha tabii bitmedi.
Senin ellerine sağlık. O kısım bitti. Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi ben seni hiç yormayacağım. Çünkü eldivenlerin de böyle kirlendi. Mutsuz olursun biliyorum. Bu ahengini de biliyorum.
Tamam.
O, e, hani ne kadar önem verdiğini, değer verdiğini, her şeyini biliyorum hayatla alakalı.
Evet. <laughs>
Şimdi farklı bir şey yapıyorum. Evet, tava ciğeri yaptık. Böyle güzel bir kabın içerisine aldım. Şimdi artık sıra geldi. Orta sıcaklıkta yiyeceksiniz bu ciğeri. Ben frenk soğanı kullanıyorum ama taze soğan da kullanabilirsiniz normal standart. Bir soğandan da destek alabilirsiniz. Şimdi bu frenk soğanlarımı böyle elinle de koparabilirsin bu arada. Arzu edersen böyle, ha çok mu unlandı?
Çok unlu, ha, çok unlandı ya da şey istiyorsan.
Peki tamam. Unlandıysan hiç hiç yap. Bu arada senin şeyini de çok iyi biliyorum. Dostluklarının ne kadar uzun süreli olduğunu da biliyorum. Bu da gerçekten çok kıymetli senin hayatında.
Ha, bu çok kıymetli bir şey. Bak şimdi şöyle söyleyeyim sana. Benim hayatıma giren insan kim olursa olsun yani bu e, at- atıyorum doktorum da e, ne bileyim manavım da kasabım da hayatıma girdiyse onları hayatımdan çıkarmak çok zor oluyor benim.
Evet.
Yani ben buradan defalarca uçağa binip doktorum için İzmir'e gittiğimi bilirim.
Ne güzel, ne mutlu, ne kadar değerli.
Doktorum orada diye. Öyle takıntılarım vardır. E, o yani insanlar Bir şey paylaşıyorsam ben de yani tanışmışsam, bir arkadaşlık yapmışsam kredileri de çok fazladır.
Evet.
Yani ay şu hatayı yaptı, hemen ben bu işi bitireyim, bu ilişkiyi bitireyim şeklinde de bakmam.
Ne kadar güzel.
Gayet şeyimdir, yani anlayışlı davranmaya çalışırım.
Ne kadar değerli.
En önemlisi, bak en önemlisi hayatta, bunu hiçbir zaman unutmayın. İçinde, içinizde hiçbir şey biriktirmeyin. Ne düşünüyorsanız onunla ilgili, bana doktor demişti ki ya sen bunları nasıl yapabiliyorsun? Çocukluğumdan beri yapıyorum. Seninle ilgili ne düşünüyorsam bunu başkalarına söylemek yerine sana söylemeyi tercih ediyorum.
Ne kadar güzel bir şey. İşte bu gerçek dost.
O zaman sen bana ne oluyor biliyor musun? Çok güveniyorsun.
Evet. O yüzden yıllarca sürüyor.
Evet.
Çünkü ben kimle konuşsam, hani bir Emel Müftüoğlu desem, inanın buna herkesin söylediği tek bir şey var.
Çok sağlam oluyor. Ha, eksik olmasınlar.
Yani gerçekten dosttur. Herkes aynı şeyi söylüyor.
Ya ben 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 de severim o. Yani benim dostluklarım, yani dostlarım da çok güzeldir. Allah beni çok güzel insanlarla karşılaştırdı.
Ne mutlu sana, ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu bize ki biz de seni tanıdık yani.
Ay ne güzel.
Bugün de mutfağımda ağırlayabildim.
Aynen.
Bundan daha güzel bir şey olamaz. Şimdi ne yapıyorum? Frenk soğanlarımı da doğradım içerisine. Şöyle bir toz biberim vardı.
Kırmızı pul, pul şey toz biber kullandık.
Toz biber.
Bir de pul biber.
Birazcık da pul biber de koyacağım. Acı seviyor musun?
Toz biber çok uzun zamandır kullanmıyorum ben ya. Bak şimdi sen kullanınca evet.
Ay çok lezzetli oluyor. Bir lütfen e, bayağı bir kullanmanı tavsiye ediyorum.
Kullanayım.
Bir de kekik koydum. Bu arada da şöyle tuzumu da koydum.
Ve tuz.
Bu koyduğum bütün baharatları bu şekilde karıştırıyorum. Bakın bunun en güzel, aman kısmetimiz taştı <laughs> derler ya.
Parça düştü buraya.
Evet.
Atılmaz ama bu.
Atılmaz, bence yenir.
Yenir ama ellerim de unlu da yiyeceğim ya.
Yenir. Bir şey olmaz, yenir.
Hmm, muhteşem olmuş.
Ama bu daha. Asıl şimdi frenk soğanının tadı gelecek. Ve en son dediğim gibi, bak Emel, ciddi söylüyorum, iddia ediyorum.
Gerçekten muhteşem olmuş. Hmm.
Ciğer yemeyene ciğer yedirten bir ciğer yaptım bugün size.
Vallahi yapacağım. Olağanüstü güzel.
Çok net söylüyorum. Bugün emin olun burada stüdyodaki çekim arkadaşlarım da çok beğenecekler. Çok farklı bir ciğer, çok lezzetli bir ciğer.
Sanırım beğenemeyeceksiniz çünkü ben şimdi bunun hepsini yiyeceğim.
Şimdi en son taçlandırmak için natürel sızma zeytinyağı kullanacağım orkide ve böyle üzerine birazcık gezdiriyorum.
Bir daha öğrendim bugün. Bir şeyin doğrusunu öğrendim.
Çok güzel. Buna, bunu duyduğuma gerçekten çok mutlu oldum.
Evet.
Ama bizi sesinden mahrum etme. Çünkü biz seni çok seviyoruz. Ve Türk halkı seni çok seviyor. Bir Emel Müftüoğlu daha gelir mi tekrardan bu dünyaya bilmiyorum. Bir Hovarda şarkısı kadar akıllardan çıkmayacak bir şarkı daha söylenir mi?
Teşekkürler.
Onu da bilmiyorum. İyi ki varsın.
Yemekten konuşamıyorum.
<laughs> İyi ki varsın.
Yemekten konuşamıyorum Özlem.
Gerçekten. İyi ki geldin.
<laughs>
Sana sağlıklı günler diliyorum. Bol bereketli günler olsun.
Ben çok teşekkür ederim her şey için. Çok teşekkürler.
Ayaklarına sağlık. Bir Orkide Lezzet Mutfağı'nda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.